Sevdacığım sen Demir'e sorabildin mi hafta sonu neredeymiş diye?
Neyi soracakmış bana?
Ha, geldin mi Demircim? Hoş geldin canım. Biz de şimdi Züleyha'ya çorbasını içirdik, uyuyor mışıl mışıl.
Neyi soracakmış Şermin?
Hafta sonu Ankara'da değil misin de onu diyorum.
Ankara'da değil miymişim? Neredeymişim?
Değilmişsin işte canım. Ben yeni oteli aradım, rezervasyon yaptırmadı dediler. Hay belki müsteşar ağırlamıştır seni diye düşündüm. Müsteşarı da aradım ama benim Demir Yaman'la görüşmem yok dedi. Hay belki dedim Ankara'ya gitmekten vazgeçtin, hazır Züleyhalar da İstanbul'da diye.
Sen müsteşarı mı aradın? Hangi müsteşarı?
Hayri Bey'i.
Hayri Bey mi? Sen benim hangi müsteşarla görüştüğümü, hangi otelde kaldığımı nereden biliyorsun böyle saçma sapan şeyler yapıyorsun?
Tamam Demir, Şermin'e...
Beni ne duruma düşürdüğünün farkında mısın?
Tamam Demir, Şermin'e kızmana gerek yok. Ben söyledim ona. Demir'i bulmamız lazım dedim. Çok korktuk çünkü. Züleyha'nın başına bir şey gelecek zannettik.
Geldi de nitekim. Kızcağız ormanın içinde kaç gündür iyi ayılar kurtlar yemedi vallahi.
Ümit, ne zaman çıkaracaksın beni?
Çok mu sıkıldın? Çıkmak mı istiyorsun Züleyha?
Çok sıkıldım. Çocuklarımı çok özledim.
İyi mi peki? Çıkabilir miyiz?
Evet, evet. Değerlerini kontrol ettim. Her şey normale dönmüş. Yalnız antibiyotiği kullanmaya devam edeceksin. O da yaran enfekte olmasın diye.
Tetanoz aşısı da yapmışlar Züleyha. Kapan paslıdır ne de olsa, değil mi?
<laughs> Biraz da evde dinleneceksin. Birkaç gün evden çıkmak yok. Bol bol da sıvı tüketeceksin.
Tamam. Alakan için çok teşekkür ederim Ümit.
Rica ederim. Vazifem. Bu arada Demir Bey size teşekkür edemedim ben. Biz Demir Bey'le birlikte gittik Ankara'ya. Ben cuma günü Demir Bey'i aradım bizim ek bina ile ilgili konuşmak için. Ankara dönüşü konuşuruz deyince ben de Ankara'ya gidiyorum dedim. Sonra sağ olsun beni evden aldı. Aynı uçakla gittik. Orada da arkadaşıma bıraktım. Çok teşekkürler, çok naziksiniz.
Ne demek estağfurullah.
Ay Demirciğim öyledir. Çok naziktir, centilmendir. Çukurova'da onun gibisi yoktur.
Öyle gerçekten.
O zaman taburcu işlemlerini başlatıyorum.
Lütfen Ümit.
Demir Bey, işlemler için benimle gelir misiniz?
Şimdi mi?
Evet.
Demir, hadi Allah aşkına hallet şu işlemleri, çıkalım ne olursun.
Tamam peki.
Tekrar geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun Züleyha.
Sağ ol Müjgan, sağ ol.
Kim bilir nasıl korktun.
Çok korktum.
Yani korkmasın mı? <laughs> Vahşi orman orası.
Yalnız kopuk kopuk hatırlıyorum. Oraya ben niye gittim, nasıl gittim, ayağım o kapana nasıl kapıldı? Hiçbir şey hatırlamıyorum Müjgan, normal mi bu?
Gayet normal. Yavaş yavaş geri gelecektir hafızan, öyle tahmin ediyorum. Şimdilik sen kendine hiç yüklenme, tamam mı?
Ben bir Demir'e bakayım.
Ha tamam canım. Ay. Ay canım canım.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol.
Müjgan biliyor.
Neyi?
Birlikte gittiğimizi.
Nereden biliyor?
Beni görmeye gelmiş. Evde bulamayınca yan komşu da birlikte çıkarken görmüş, o söylemiş. Züleyha'nın öğrenmesinin hiç sırası değil şu an Demir. Eğer Züleyha'nın yanında ben bir şeyler anlatırsam bozma beni, tamam mı? Ankara uçağına birlikte bindik. Sonra Bahçeli Evler'de bir arkadaşıma bıraktım beni. Öyle derim, tamam. Sevda Hanım geliyor. Hatırla diye üstelemeyin Demir Bey. Eşiniz kolay değil. 3 gün ormanda aç susuz kalmış. Eğer baskı yaparsanız hatırla diye... Baskı yaparsanız o da korkusunu tetikler. Biraz sabırlı olun lütfen.
Sen ne diyorsun abla? Ümit Hanım biraz daha sabretmemiz gerektiğini söylüyor.
Elbet bir gün hatırlayacak Demir. Müjgan Hanım da aynı şeyi söyledi. Sabır.
Elbette hatırlayacaktır. Demir Bey, işlemleri başlatalım isterseniz.
Tabii Ümit Hanım.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.